Bingür Hocam, e, etkinlikle ilgili bilgi alabilir miyiz? Sizin buradaki programdaki e, konunuzla ilgili aktarım yapabilir misiniz?
Bugün sağlık teknolojisinde, sağlık teknolojisinde liderler toplantısında çok farklı konuşmalar yapıldı. Ben olaya çok farklı yaklaştım. bin sekiz yüz doksan altı yılında kalbe ilk dikiş koyan bir cerrahı hatırlattım. O güne kadar kalbin dokunulmazlığını e, herkes kabul etmişken bu cerrah büyük bir cesaretle e, kalbe ilk dikiş koyuyor ve bugünkü kalp cerrahisinin yolunu açmış bulunuyor. E, o e, ameliyat gecesi olan duyguları, hisleri bölüştüm ve şunu e, sundum toplantının sonunda. Dedim ki Doktor Ren bu dikişi koyarken kapıda bu hasta ölürse siz de ölürsünüz diyen hasta yakınları yoktu. Ayrıca bu dikişi koyduğum zaman bu hasta ölürse acaba ne kadar malpraktis davası açılır bana diye endişesi de yoktu. Çünkü böyle bir kaygı yoktu o gün ama bugün biz ciddi ciddi ameliyatlar yapan cerrahlar olarak kapıda e, bu hasta ölürse siz de ölürsünüz diyen hasta yakınlarından şikayetçiyiz. E, acaba ben bu ameliyatı yaparsam başarılı olmazsa ne kadar malpraktis davası açılır endişesi duyan doktorlar haline geldik. E, son yapılan düzenleme içerisinde çok ciddi şekilde e, sağlıkta şiddet ve malpraktis konusunda Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği sözler var. Umarım bunlar çok e, ciddi şekilde çözülür. Bugün sağlıkta şiddet akıl almayacak durumlara gelmiş şekilde malpraktis davalarında arkadaşlarımız ömürlerinde kazanamayacak kadar maddi e, tazminatlara e, mahkum oluyorlar. Bugün malpraktis meslekte hata demek iken internete girin malpraktis yazarsanız karşınıza sadece tıbbi malpraktis çıkar. Hatta hazır dilekçeler bile var. Bir hakimin, bir savcının, bir avukatın, bir mühendisin, bir yol yapan müteahhitin malpraktis yoktur. Sadece doktorlar vardır. Bu imajın bozulmasını rica ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bir üst kurul olacağını, şikayetlerin oraya yapılacağını, gerekirse bir malpraktis davası açılacağı konusunda söz verdi.
Teşekkürler. E, son olarak bu top, e, yurt dışına giden e, hekimlerimizin e, konusu hakkında da bir şeyler eklemek ister misiniz?
Yurt dışına giden gençler çaresizlikten gidiyorlar gerçekten ve onların hepsinin e, Atatürk'ümüzün o dönem giden gençlere sizleri birer kıvılcım olarak gönderiyorum. E, ateş topu olarak geleceksiniz dediğini hatırlatmak istiyorum. Ben de onlardan biriydim. E, doksanlı yıllara kadar, doksan yılına kadar yurt dışındaydım. Döndüğüm için çok memnunum. Gidenlerin hepsinin ana vatana döneceklerini, daha güzel hizmetler vereceklerini bekliyorum.
Çok teşekkürler. Tıp bayramınızı da kutluyorum. Çok teşekkürler. Sağlıklı günler diliyorum.
Artık bayram demeyelim, e, e, sağlık haftası diyelim çünkü bayramlıktan çıktı. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.